Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Allahümme barik lena fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. En son dersimizde biz 11. nev'i ile alakalı metni okumadan konuşmuştuk. Aslında bu okuyacaklarımızı orada söyledik. Biraz etraflıca bir değerlendirme yapmıştık. Tekraren nüzul teorisi ne demek? Onun üzerinde konuşmuştuk. Burada artık bu dersimizde bu 11. nev'i itkandan hızlıca okuyarak geçeceğiz inşallah. Çünkü orada bir blok sadece bu dersi üzerinde müzakere ederek işlemiştik. Oranın devamı olarak bu metni işleyeceğiz. İnşallah kayıtlarda da zaten onun devamı olarak girer burası. Bismillahirrahmanirrahim. Ennev'ul hadi aşara ma tekerrara nüzuluhu. Yani tekraren nazil olan ayetlerle ilgili nevi. Sarraha cemaatun minel mutekaddimine vel muteahhirine bi enne minel Kur'ani ma tekerrara nüzuluhu. Yani ister önceki usul alimlerinden olsun, ister sonrakilerden olsun, Kur'an-ı Kerim'de nüzulü tekerrür eden ayetlerin olduğunu açıkça alimler ifade etmişlerdir diyor. Kâle İbnül Hassar, kad yetekerraru nüzulul ayeti tezkiran ve mev'izeten. Ayet-i kerimenin, herhangi bir ayet-i kerimenin nüzulü müminlere bazı şeyleri hatırlatma ve öğüt verme amacıyla tekerrür edebilir. Ve zekera min zâlike havatime suretin Nahli ve buna örnek olarak da İbnül Hassar Nahl suresinin son 3 ayetlerini zikretti. Ve evvele suretir Rum, bir de Rum suresinin ilk ayetlerini buna örnek olarak zikretti. Şimdi tabi Nahl suresinin son 3 ayeti, Nahl suresi Mekki olmakla birlikte son 3 ayeti Mekke'de nazil olduktan sonra tekrar Medine'de tekerrür mü etti? Yoksa son 3 ayet Medine'de nazil oldu diye kabul etmek mi daha tutarlı? Bunu konuşmuştuk orada ki onu öyle söylemek daha tutarlı gözüküyor.
Ve zekara İbn Kesir'in minhu ayeter ruh. İbn Kesir de Yes'elûneke anir ruh ayetini İsra suresindeki efendim buna örnek olarak zikreder. Nüzulü tekerrür eden ayetlere örnek olarak zikreder. Ve zekere kavmun minhu el Fatihate. Bazıları da Fatiha'nın iki defa nazil olduğunu zikrederler. Ve zekere ba'duhum minhu, bazı alimler de minhu yani men tekerrara nüzuluhu kabilinden kavlehu ma kana linnebiyyi vellezine amenu en yestağfiru lil müşrikine velev kanu uli kurba ayetini de zikrederler. Fakat bu Tevbe suresi 113. ayet de nüzulü tekerrürden öte medeni bir ayet, orada konuşmuştuk. Ve kâle Zerkeşiyyu fil Burhan kad yunezzelu eşşey'u merrateyni ta'zimen li şe'nihi ve tezkiran inde hudusi sebebihi havfe nisyanihi thumme zekera minhu ayeter ruh. Şimdi diyor ki Zerkeşi Burhan'ında kad yunezzelu şey'u merrateyni ta'zimen li şe'nihi. Bir ayetin şanını tazim etmek, önemini vurgulamak üzere iki defa indirilmesi mümkündür. İki defa indirilebilir. Ve tezkiran inde hudusi sebebihi. Yani tekraren indirilmesini gerekli kılan bir sebep oluştuğunda tekrar o ayeti hatırlatmak üzere indirilebilir. Havfe nisyanihi, unutma korkusuyla. Şimdi burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce inen bir ayeti unutması söz konusu olamaz arkadaşlar. Senukuri'uke felâ tensa diyor Cenab-ı Hak. Yani biz sana okutturacağız, biz sana okutacağız, sen unutmayacaksın diyor. Buradaki unutmayı Hazreti Peygamber'in unutması olarak değil de gelişen olay üzerine belki sahabenin zihinlerine o anda gelivermeyen o daha önceden inmiş olan ayeti adeta semadan arza Cebrail vasıtasıyla tekrar okutturarak destek gibi algılayabiliriz. Bu da zaten tekerrara nüzuluhu dediğimizde 2-3 ayeti geçmiyordu. O derste de konuştuk. Thumma zekara minhu ayeter ruh. Orada örnek olarak yine Zerkeşi yes'elûneke anir ruh ayetini zikretti. Bir de ve kavlehu ve akimis salate tarafeyin nehari ve zulefen minel leyl innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Hud suresi 114. ayet. Biz bu ayeti de şöyle değerlendirmiştik. Yani Hud suresi 114. ayeti, yani Hud suresini bilkülliye efendim Mekki bir sure alıp da 114. ayet tekraren Medine'de indi denilebileceği gibi sanki bağlama baktığımızda Hud suresinin diğer ayetleri Mekki, sadece bu ayeti medeni demek daha tutarlı olabilir demiştik.
Kale, şimdi Zerkeşi diyor ki fe inne suretel İsra'i surete Hudin mekkiyetani. İsra suresi ve Hud suresi Mekki surelerdir. Ve sebebu nuzulihima yedullu ala ennehuma nezeleta bil medineti. Ama bu iki ayetin, ruh ayetiyle işte ve akimis salate ayetinin sebebi nüzulleri bunların Medine'de nazil olduklarını gösteriyor. Ve lihâzâ, bu sebeple eşkele zâlike alâ ba'dihim. Bazı alimlere bunu anlamak problemli hale geldi. Ve la işkale. Halbuki burada bir müşkil, herhangi bir işkal söz konusu değildir. لِأَنَّهَا نَزَلَتْ مَرَّةً بَعْدَ مَرَّةٍ. Yani çünkü bu iki ayeti kerime, ruh ayeti ve o özellikle iki defa inmiş olduğu hususunda durmuştuk zaten. Bir de bu Hud suresi 114. ayet iki defa nazil olmuştur dediğimizde herhangi bir işkal kalmıyor diyor Burhan sahibi. Kale, yine devam ediyoruz Zerkeşi. وَكَذَٰلِكَ مَا وَرَدَ ف۪ي سُورَةِ الْاِخْلَاصِ مِنْ أَنَّهَا جَوَابٌ لِلْمُشْرِكِينَ بِمَكَّةَ وَجَوَابٌ لِأَهْلِ الْكِتَابِ بِالْمَدِينَةِ وَكَذَٰلِكَ قَوْلُهُ مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَنْ يَسْتَغْفِرُوا اِلَى آخِرِ. Şimdi yine diyor İhlas suresi hakkında varit olan neye dair? Min enneha cevabun lil müşrikine bi Mekke. İhlas suresinin bir defa Mekke'de müşriklere cevaben nazil olduğu ve bir de ve cevabun li ehlil kitabi bil Medine, bir defa da Medine'de efendim ehli kitabe cevaben nazil olduğuna dair rivayeti de böyle yorumlamak lazım diyor Zerkeşi. Hatta arkadaşlar Alusi'nin şu ifadesini ben aktarmıştım orada bu İhlas suresi ile alakalı. Alusi diyor ki Mekke'de müşrikler Allah'ın zatı hakkında Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a soru sordular. Medine'de de Yahudi ve Hristiyanlar soru sordular. Dolayısıyla farklı zamanlarda sorulan sorulara bu sureyle cevap verilmiş olabilir. Hatta müşriklerin sorusu illaki Mekke'de olacak diye bir şey yok. Medine döneminde de neticede etrafta yine Arap müşrikler vardı zaten. Müşriklerin sorusunu da yine Medine dönemi gibi algılayıp وَالَّذ۪ي يَبْدُوا لِي اَنَّ سُورَةَ الْاِخْلَاصِ مَدَنِيَّةٌ diyor Alusi. وَالَّذ۪ي يَبْدُوا لِي, bana benim efendim zihnime gelen o ki enne suretel ihlası medeniyetun, İhlas suresi medeni bir suredir diyor. Fakat bu İhlas suresi maddesini Dia'da arkadaşlar rahmetli Emin Işık Hoca yazmış. Allah rahmet eylesin. Münevver, nüktedan birisi idi. Saadettin Ökten hocanın Emin abi diye öyle hitap ettiği. Bizzat Nurettin Topçu ve Celalettin Ökten hocalara yetişmiş, onlar elinde adeta yetişmiş bir münevver hocamızdı. Allah rahmet eylesin. İnşallah bu dersimiz de onun ruhuna ithaf olsun. Burada andık.
Efendim Emin Işık Hoca orada diyor ki arkadaşlar, dil ve üsluba baktığımızda diyor Mekki olduğu anlaşılıyor. Kısa kısa ayetler hakkında, kısa kısa ayetler Allah'ın zatı hakkında bilgi veriyor. Dolayısıyla iki defa inmiş olma ihtimali. Bu ikinci defa inmeyi de şöyle kabul etmiştik. Adeta gündelik hayattan örneklendirecek olursak, herhangi bir konuyla alakalı aslında daha evvelden gerekli bilgi verilmişken üst makamdan bizzat üst makamın müdahalesiyle tekraren o konuyla alakalı bilgi verilmesi gibi bir şey bu. Bu dünyevi işlerde de oluyor böyle. Yani semavi bir taltif gibi değerlendirilebilir ama sayıları çok değildi bu tekraren nüzul teorisine konu olacak ayetler. Peki. Kâle vel hikmetu fî hâzâ küllihi. Şimdi diyor ki bütün bunların hikmeti nedir? Yani tekraren nüzulün ennehu kad yahdusu sebebun min sualin ev hadisetin taktadi nuzule ayetin. Yani bazen kad yahdusu bir ayetin nüzulünü gerekli kılacak bir sual soruluyordu Allah Resulü Aleyhisselam'a yahut bir hadise cereyan ediyordu. Ve kad nezele kable zâlike mâ yetedammenuhâ. Halbuki o sorulan sualin cevabını içeren veya o olayla alakalı efendim hükmü içeren ayet daha evvelden inmiş de olabiliyor idi. Ve kad nezele hal cümlesi daha evvelden o sual veya o olayla ilgili o efendim kapsayıcı onları ihtiva eden ayet indiği halde böyle bir sual veya olay cereyan edebiliyor idi. Fe yuha ilen nebiyyi tilkel ayetu bi'ayniha tezkiran lehum biha. Dolayısıyla bu ayet-i kerime bizzat bi'ayniha tekrar Hazreti Peygamber'e tezkiran lehum biha, sahabeye o ayetle yeniden bir hatırlatma yapmak üzere vahyediliyor idi. Ve bi enneha tetedammenu hâzihi, ve bir de önceki ayete yani dikkat çekilmiş oluyor. Zaten daha evvelden inmişti bu ayet. Sizin sorduğunuz sorunun veya cereyan eden olayın hükmünü kapsıyor diyerekten ve onlara hatırlatma babından tekrar Hazreti Peygamber'e vahyedilirdi. Tenbih. Şimdi burada bir uyarı yapıyor Suyuti. Kad yuc'alu min zâlike el ahrufu elleti tukra'u ala vecheyni fe eksera. Ki Sehavi bunun üzerinde duruyor arkadaşlar. Sehavi tekraren nüzul efendim teorisi veya problematiğine konu olabilecek ayetler varsa eğer Kur'an'da, onlardan biri de kıraat-ı aşere vecihiyle okuduğumuz değişik okuyuş şekilleri var. Tevatir ve meşhur kıraatler biliyorsunuz. Bunlar farklı farklı okuyuşları Allah Resulüne Cebrail Aleyhisselam farklı zamanlarda getirdiği için ayetin, yani aslında ayet Hazreti Peygamber'e gelmiş.
Hazreti Peygamber Aleyhisselam onu bir şekliyle okumayı Cebrail Aleyhisselam'dan öğrenmiş. Mesela diyelim ki İbn Kesir kıraatiyle ayet-i kerime gelmiş. Daha sonradan ikinci defa Nafi kıraatiyle Cebrail Aleyhisselam okudu. Yani böyle de olabilir diyor. Yani kad yuc'alu min zalike el ahrufu elleti tuqra'u ala vecheyni fe eksera. İki veya daha fazla vecihle okunan Kur'an ayetleri bu konuya örnek kabul edilebilir. Ve yedullu lehu ma ahracehu Müslim. Bunun böyle olduğuna Müslim'in tahric ettiği şu rivayette delalet eder. Min hadisi Übeyyin. Übey bin Kâb diyor ki İnne Rabbi ersele ileyye en ikra'il Kur'âne ala harfin feradettu ileyhi en hevvin ala ummeti fe ersele ileyye en ikra'hu ala harfeyni feradettu ileyhi en hevvin ala ümmeti fe ersele ileyye en ikra ala seb'ati ahruf. Tabii Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan aktarıyor direkt. Übey bin Kâb'dan gelen rivayete göre Allah Resulü diyor ki İnne Rabbi ersele ileyye, Rabbim bana şöyle vahyetti. En ikra'il Kur'âne ala harfin, Kur'an'ı tek harf üzere oku diye. Feradettu ileyhi, Rabbime tekrar müracaat ettim. En hevvin ala ümmeti, Ya Rabbi ümmetime kolaylaştır diye tekrar müracaat ettim de fe ersele ileyye en ikra'hu ala harfeyni, onu iki harf üzere oku diye bana vahyetti. Feradettu ileyhi, tekraren en hevvin ala ümmeti, Ya Rabbi ümmetime kolaylaştır dedim de fe ersele ileyye, neticede bana şöyle vahyetti. En ikra ala seb'ati ahruf, onu 7 harf üzere oku dedi. Yani bu hadisin farklı tariklerinde bu konuşma Cebrail aleyhisselamla Muhammed aleyhisselam arasında geçiyor. Yani Rabbin sana Kur'an'ı ümmetine tek harfle okumanı emrediyor. Ey Cebrail, bu ümmetime ağır gelir. Daha sonra 2, işte 3, 7 aynı şey Cebrail Aleyhisselam'la Hazreti Peygamber arasında da geçiyor. Beni Gıfar yurdunun su yataklarının bulunduğu bölgede cereyan ediyor. فَهَذَا الْحَدِيثُ يَدُلُّ عَلَى أَنَّ الْقُرْآنَ لَمْ يُنْزَلْ مِنْ أَوَّلِ وَهْلَةٍ بَلْ مَرَّةً بَعْدَ أُخْرَى. Bu rivayet yedullu şuna delalet eder. Ala ennel Kur'ane lem yunzel min evveli vehletin. İlk vehlede böyle efendim bütün vecihleriyle inmediğini, bel marraten ba'de uhra, böyle tekrar tekrar indiğini gösterir diyor. Ve fi cemalil kurra lissehavi ba'de en hakel kavle binuzulil fatihati marrateyni İn qîle fema fâidetu nuzûliha marraten thâniyeten kultu yecuzu en yekûne nezelet evvele marratin ala harfin vahidin ve nezelet fi thâniyeti bi bakiyeti vucuhiha ve nahvu melik ve malik, meliki yevmiddin, maliki yevmiddin ve sirat ve sırat, sıratellezine, sıratellezine gibi ve nahvu zalik. Şimdi diyor ki Sehavi, ba'de en hakel kavle binüzulil Fatihati merrateyn. Fatiha'nın iki defa nazil olduğunu anlattıktan, hikaye ettikten sonra Sehavi diyor ki, inkile, eğer şöyle denilirse, fema faidetu nuzuliha merraten saniyeten. Yani bir ayetin Fatiha özelinde konuşacak olsak, bunun ikinci defa nazil olmasının faydası nedir denilirse, kultu, ben derim ki diyor, yecuzu en yekune nezelet evvele marratin ala harfin vahid. İlkin tek harf üzere nazil olmuş olması ve nezelet fissaniyeti, ikincisinde de bi bakiyeti vucuhiha, o ahrufu seb'adan veya aşaradan diğer vecihleriyle birlikte nazil olması mümkündür, caizdir. Ne gibi? Nahvu melik ve malik, meliki yevmiddin, maliki yevmiddin ayetlerinde olduğu gibi diyor. Sirat ve sırat ve nahvu zalike inteha. Şimdi arkadaşlar bu yedi harf meselesiyle alakalı ileride de gelir de zaten şu kadarını söyleyelim. Neticede bunların her birisi Hazreti Peygamber aleyhisselam tarafından belirlenen kıraatler değil de Cebrail aleyhisselam tarafından Muhammed aleyhisselama okutulan kıraatler olduğu için ki Arza-i Ahira'da Zeyd bin Sabit'in de bu kıraatlere şahit olduğunu da düşünecek olursak tekraren nüzul başlığı altında bu yedi harf ve konu olan ayetler ele alınabilir. Tenbih. Enkara ba'duhum kevne şey'in minel Kur'ani yetekerraru nüzuluhu. Yani bazı alimler Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin nüzulünün tekerrür etmesine karşı çıkmışlar. Keza ra'aytuhu fi kitabi el-Kefil bi ma'anit tenzil. Şimdi bu İmadüddin Hüseyin bin Ebu Bekir el-Kindi'nin eseri arkadaşlar. Kindi'nin eserinde de diyor ben böyle bir beyanat gördüm. O da karşı çıkmış çünkü tekraren nüzul şeyine, teorisine. Ve allelehu, Kindi karşı çıkmasını da şöyle gerekçelendirmiş. Allelehu bi enne tahsile ma huve hasilun la faidete fihi.
Kindi demiş ki hasılı tahsilin bir faydası yok ki. Yani hasılı tahsil kabilindendir. Daha önce mevcut olanı tekrar efendim indirmek ayeti kerimeyi hasılı tahsil kabilindendir. Dolayısıyla bunun bir faydası yoktur. Ve huve mardudun bima tekaddeme min fevaidihi. Ama şimdi Suyuti diyor ki ve huve, Kindi'nin bu gerekçesi merdudun reddedilir. Neyle? Bima tekaddeme min fevaidihi. Daha önce belirttiğimiz bu tekraren nüzulün faydaların ile, yani bak tekraren nüzulün şöyle şöyle faydaları vardır diyerek Kindi'nin bu itirazı reddolunur diyor. Şimdi birinci gerekçesi bu. Kindi karşı çıkarken tekraren nüzule bir, hasılı tahsil kabilindendir. Dolayısıyla gerek yoktur. İki, ve bi ennehu ayrıca yelzemu minhu en yekune kullu ma nezele bi Mekke'te nezele bil Medineti marraten uhra. Yani eğer böyle bir şey kabul edersek biz diyor, tekraren nüzul diye bir şey kabul edersek bundan şu lazım olur, şu gerekli hale gelir. En yekune kullu ma nezele bi Mekke, Mekke'de nazil olan ayet ve surelerin tamamının nezele bil Medineti marraten uhra, Medine'de tekrar nazil olması gerekir. Fe inne Cibril'e, niye nereden çıkarıyorsun bunu? Çok efendim zayıf bir gerekçe bu aslında denilebilir. O da diyor ki fe inne Cibril'e kâne yu'ariduhu el Kur'âne kulle senetin. Çünkü diyor Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Peygamber aleyhisselama her sene arz ediyordu zaten. Yani burada şunu demek istiyor. Cebrail'in her okuduğunu tekraren nüzul gibi alacak olursak, Cebrail aleyhisselam da Kur'an'ı zaten her sene Hazreti Peygamber'e arz ediyordu. Bütün bu arzaları da Kur'an o zamana kadar inenlere de tekrar okuduğuna göre tekrar mı indi diyeceğiz diyor. Ve rudde, Kindi'nin bu gerekçesi de şöyle reddolunur. Bimen'il mülazemeti. Yani mülazemet yoktur burada. O mülazemet dediği şu. Eğer Cebrail'in tekraren okudukları, yani her okuduğunu tekraren nüzul gibi kabul etmemiz gerekir. Ondan bu lazım olur diyecek olursak men'ül mülazemetle biz cevap veririz diyor. O da şu demektir. Men'ül mülazemet dediği, yani tekraren nüzul dediğimiz bir şey sık sık olan bir şey değil ki. Sen Cebrail'in Hazreti Peygamberle karşılıklı mukabele okumalarını buna karıştırma diyor yani Suyuti. O ayrı diyor.
Arzalar ayrıca zaten Ramazanlarda gerçekleşiyordu. Yani senin bu gerekçenden, ileri sürdüğün bu gerekçeden bütün Kur'an'ın tekraren böyle nazil olduğunu kabul etmek lazım olur, lüzumlu hale gelir diyorsun. Biz de men'ul mülazemeti ortaya, yani lüzumlu hale gelmez. Zira tekraren nüzul dediğimiz bir şey sık sık olan bir şey değildir diye itiraz ederiz diyor Suyuti. Bu da ikinci gerekçesiydi. Ve bi ennehu allele bi ennehu. Kindi üçüncü gerekçe olarak da tekraren nüzule itiraz ederken üçüncü gerekçe olarak da şöyle söylemiş. Bi ennehu la ma'nen lil inzali illa enne Cibril'e kâne yenzilu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi Kur'anin lem yekun nezele bihi min kablu. La ma'nen lil inzal. Bu tekrar inzalin bir anlamı yoktur diyor. İlla enne Cibril'e, Cebrail aleyhisselam kâne yenzilu ala Resulillahi bi Kur'anin, Resulullah'a Kur'an indirirdi. Ama nasıl Kur'an dedi? Ayetleri indirirdi. Nasıl ayetleri? Lem yekun nezele bihi min kablu. Resulullah'a daha evvel gelmeyen ayetleri indirirdi Cebrail aleyhisselam. Fe yukri'uhu iyyahu, ve o ayetleri ona okuturdu. Dolayısıyla Cebrail'in semadan ayetle gelmesi tekraren nüzul değil, Cebrail aleyhisselam semadan levh-i mahfuzdan ilk defa kopup gelen ayetleri getirirdi. Bir de ayrıca Ramazanlarda bu arza için gelirdi demek istiyor yani bir öncekiyle düşünecek olursak. Dolayısıyla tekraren nüzulün bu bir faydası yoktur diyor. Buna da verudde şöyle reddolunur. Bi men'i iştiratı kavlihi lem yekun nezele bihi min kabl. Yani şimdi hangi ayetleri getirirdi dedi Cebrail'e? Cebrail aleyhisselam Muhammed aleyhisselama lem yekun nezele bihi min kabl. Daha önceden ona inmemiş olanları getirirdi. Tamam da diyor, doğru, ekseriyet bu da. Böyle bir şart yok ki. Cebrail aleyhisselam Muhammed aleyhisselama bir ayet okuyacağında o ayet daha evvelden hiç Muhammed aleyhisselama gelmemiş olması şarttır. Böyle bir şart yok ki diyor. Dolayısıyla ve rudde bi men'i iştiratı kavlihi lem yekun nezele bihi min kabl. Yani daha evvelden peygambere inmemiş olma şartı diye bir şey söz konusu değildir diye cevap veririz diyor. Sümme kâle. En sonunda da diyor ki, yani Kindi söylüyor bunu. Ve leallehum ya'nûne binuzuliha merrateyni. Zannederim diyor. Ya'nûne binuzuliha merrateyni. Bazı alimler Ayetlerin iki defa indiğini söylemekle şunu kastediyorlar diyor. Enne Cibril'e nezele hine huvviletil kıbletu. Cebrail Aleyhisselam işte kıble tahvil edildiğinde geldi. Fe ahbarar Rasule aleyhissalatu vesselam, Peygamber Aleyhisselam'a neyi haber verdi? Ennel Fatihate ruknun fis salati kema kânet bi Mekke'te. Fatiha'nın Mekke'de olduğu gibi yine namazdan bir rükün olduğunu, bunun devam ettiğini haber verdi. Fe zunne zâlike nüzûlen leha merraten uhra. Bu da nüzûlen leha, Fatiha'nın ikinci defa nüzulü olarak zannedildi. İnsanlar sanki böyle yorumladılar bunu diyor Kindi. Ev ya da akra'ahu fiha kıraeten uhra lem yekun yukri'ha lehu bi Mekke'te. Ya da bu kıblenin tahvilinde Fatiha ile tekrar geldiğinde Cebrail Aleyhisselam akra'ehu peygambere okutmuş olabilir. Neyi? Fiha, Fatiha'da kıraeten uhra lem yekun yukri'ha lehu bi Mekke'te. Mekke'de daha evvelden okutmadığı bir kıraat vecihini okutmuş olabilir. Fezunne zâlike inzalen. Bu da yeni bir Fatiha'nın tekerrüren inzali olarak zannedilmiş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar kıblenin tahvili esnasında Fatiha'nın tekraren indiğine dair bilgiler mevcut idi. Onu da daha evvel şey yaptık. Onu da belki şöyle şey yapmak lazım. Neticede Fatiha suresi olmaksızın Allah Resulü Aleyhisselam hiç namaz kılmadı. La salate limen lem yakra bi Fatihatil kitab. Kıblenin tahviliyle zaten direkt irtibatı yok Fatiha suresinin de. Ama orada şöyle de kabul edilebilir. Tekraren nüzulü, işte tezkiran dediğimiz bu. Tezkiran. Bu aslında Fatiha'nın yeniden inzali olmak yerine kıblenin tahvili bizzat namazın içinde gerçekleşince o tahville uğraşırken müminler adeta Fatiha'yı da unutmasınlar. O da bir rükün hatırlatma babından gelmiş olabilir gibi de yorumlar var. Allahu alemu bi muradihi. Neticede zaten biz bu konuda son noktayı koyacak değiliz. Yani orada olsa olsa 2 veya 3 ayet üzerinde o nüzul tekrarının konuşulabileceğini daha evvel ifade etmiştik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.